Merhaba sevgili çocuklar. Bu videomuzda paralarımızı öğreneceğiz. Videomuzun etkinliğini açıklama kısmından indirebilirsiniz. İhtiyaçlarımızı karşılamak için para kullanırız. Örneğin, marketten meyve sebze alırken ya da giysi alırken para kullanırız. Ülkemizin para birimi Türk lirasıdır. Türk lirası, kısaca T L ile, kuruş ise kısaca K R ile gösterilir. Türk lirasının simgesi bu şekildedir. Paralarımız, madeni yani demir paralar ve kağıt paralar olmak üzere ikiye ayrılır. Şimdi sevgili çocuklar, madeni paraları öğrenelim. En büyük madeni paramız bir T L'dir. bir T L'nin ön yüzünde Atatürk portresi, arka yüzünde de bir yazar. bir T L'nin Atatürk portresinin olduğu kısım gümüş renginde, dış tarafı ise altın rengindedir. bir T L'den küçük, en büyük madeni paramız elli kuruştur. elli kuruşun ön yüzünde Atatürk portresi, arka yüzünde de elli yazar. elli kuruşun Atatürk portresi ve elli yazan iç kısmı altın renginde, dış kısmı da gümüş rengindedir. elli kuruştan küçük, en büyük madeni paramız yirmi beş kuruştur. yirmi beş kuruşun ön yüzünde Atatürk portresi, arka yüzünde yirmi beş yazar. Bir diğer madeni paramız on kuruştur. on kuruşun da ön yüzünde Atatürk portresi, arka yüzünde de on yazar. on kuruştan küçük madeni paramız beş kuruştur. beş kuruşun da ön yüzünde Atatürk portresi, arka yüzünde de beş yazar. En küçük madeni paramız bir kuruştur. bir kuruşun da önünde Atatürk portresi, arka yüzünde de bir yazar. Şimdi de kağıt paralarımızı büyükten küçüğe doğru öğrenelim. Bütün kağıt paralarımızın ön yüzünde Atatürk portresi vardır. En büyük kağıt paramız iki yüz T L'dir. iki yüz T L'nin arka yüzünde Türkçe şiirinin öncüsü olan Yunus Emre'nin portresi vardır. yüz T L'nin arka yüzünde klasik Türk musikisinin en büyük bestekarlarından biri olan Itri'nin portresi vardır.
elli T L'nin arka yüzünde ilk kadın romancımız Fatma Aliye'nin portresi bulunmaktadır. yirmi T L'nin arka yüzünde Türk mimarımız Mimar Kemalettin'in portresi vardır. on T L'nin arka yüzünde Türk matematikçi ve bilim insanı Cahit Arf'in portresi bulunmaktadır. En küçük kağıt paramız olan beş T L'nin arka yüzünde Türkiye'de bilim tarihçiliğinin yerleşmesini sağlamış bilim insanımız Aydın Sayılı'nın portresi bulunmaktadır. Şimdi de paralarımızla etkinlikler yapalım. beş tane bir kuruş eşittir beş kuruş eder. iki tane beş kuruş eşittir on kuruş eder. beş tane beş kuruş eşittir yirmi beş kuruş eder. iki tane on kuruş, bir tane beş kuruş eşittir yirmi beş kuruş eder. beş tane on kuruş eşittir elli kuruş eder. iki tane yirmi beş kuruş eşittir elli kuruş eder. dört tane yirmi beş kuruş eşittir bir T L eder. iki tane elli kuruş eşittir bir T L eder. Şimdi kitabı almak için sekiz T L'ye ihtiyacımız var. Hangi paraları kullanacağımızı bulalım. Eğer on T L'yi kullanırsak sekiz T L'den fazla olacağı için beş T L'yi kullanıyoruz. Sonra bir T L daha altı T L, bir T L daha yedi T L, bir T L daha sekiz T L eder. Yani kitabı almak için bir tane beş T L ve üç tane bir T L kullanarak kitabı alabiliriz. Topu almak için on yedi T L'ye ihtiyacımız var. Önce en büyük paramızdan başlayalım. on T L'yi ve beş T L'yi kullanalım, on beş T L eder. Ama yeterli olmadığı için bir T L'lerden de kullanalım. bir T L daha on altı, bir T L daha on yedi T L eder. Silgiyi almak için dört T L'ye ihtiyacımız var. Eğer beş T L kullanırsak fazla olacağı için bir T L'leri kullanalım. bir T L, bir T L daha iki T L, bir T L daha üç T L, bir T L daha dört T L. Yani silgiyi almak için dört tane bir T L kullanırız.
Makası almak için on iki T L'ye ihtiyacımız var. Önce on T L'yi kullanalım, sonra da bir T L'leri kullanalım. bir T L daha on bir T L, bir T L daha on iki T L eder. Sevgili çocuklar, videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Destek olmak için kanalıma abone olmayı unutmayınız. Diğer videolarda görüşmek üzere.